Merhaba, ben Elif. İnsanlar neden birbirini kıskanır? Bu kıskançlıktan sebebi neler? E, bunları öğrenmek çok istiyorum. Çünkü Türkiye'de ve dünyada en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Teş Kıskançlık, genellikle güzel insanlar kıskanılıyor. Zenginler kıskanılır. E, akıllı olan insanlar kıskanır. imanlı olan, namuslu olan insanlar kıskanılır. E, sanat gücü olan, malı mülkü çok olan, sevilen, sayılan, değerli olan, başarılı olan insanlar kıskanırlar. E bizde de bunların hepsi var olduğu için bizde kıskanan çok oluyor. Ama kıskanan çok olduğunda hayat daha lezzetli olur. Çünkü kıskananın çok olduğunu gördüğünde mümin de bir manevi keyif meydana gelir. Mümine kıskanılmak ibadet sevabı olarak gelir. Yani mümin daha güzelleşir, daha keyiflenir daha sağlıklı, daha sıhhatli olur, daha başarılı, daha akıllı olur. Kıskananın aklı gider, güzelliği gider, sağlığı, saati gider, zenginliği gider, gücü gider, kavrulur, pişer. Evet. E, müminde de tam tersine hep olumlu gelişmeler olur. E, müminde olumlu gelişmelerden hoşlanacağına göre e, kıskanılmak mümin için nimettir. Dolayısıyla o kardeşlerimiz de çok rahat olsunlar, hiçbir şey çıkmaz kıskançlıktan. Kıskanan sadece yanar, kıskanılana hiçbir zarar gelmez. Evet. Hatta i̇şte ona gidecek olan nimetler e, kıskandığı kişiye gider demiştiniz siz. Tabi tabi. Yani onun ona gelecek zenginlik kimi kıskanıyorsa ona gider. Ona gelecek güzellik yine kimi kıskanıyorsa ona gider. Bereket yine kimi kıskanıyorsa ona gider. Dolayısıyla kıskanılmak nimettir. Kıskanmak da felakettir, beladır.